Aşığım, çok seviyorum. Devamlı beni aramalı. Devamlı bana hediyeler almalı. Her yaptığını bana haber vermeli. Her gittiği yere beni götürmeli. Eğer böyle düşünüyorsan yanlışsın. Aşk, aşk bu mudur? Aşk bölünme midir? Ortak faydada buluşmak mıdır? Nedir aşk? Ama şimdiki aşklar nasıl? Bazen bir tutku aşk oluyor, bazen bir dokunuş aşk oluyor ve o dokunuşun peşinde gidiyorsunuz ya da onun size verebileceklerinin peşinde gidiyorsunuz. Ama eninde sonunda hep sen aranmalısın, hep seni düşünmeli, hep senin üzerine planlar kurmalı. Aşkın tanımı, şimdiki aşkların tanımı öyle. Eğer siz beni arasın, beni sorsun, benim peşimden koşsun, bana hediyeler alsın, bana haber versin, bensiz yapamasın diyorsanız bu aşkın sonu felaket olacak. Siz acı çekeceksiniz. Kurban rolündeyiz. Hep başkalarının onayını ve takdirini bekliyoruz. Onlar bizi sevdikçe değerliyiz. Onlar bize saygı gösterdikçe değerli olmaya çalıştığımız bir çağdayız. Prensler alıyoruz. Prensler arıyoruz kendimize, prensesler arıyoruz. Bazen de krallar arıyoruz kendimize, kraliçeler arıyoruz. Hiçbirimiz kral olmanın peşinde değiliz. Kraliçe olmanın, prens ya da prenses olmanın peşinde değiliz. Hep onlar olacak ve bize verecekler, verecekler, verecekler. Olmaz. Sonu yanlış olur. Sonu felaket olur. Olmaz. Ortak paydada buluşmak zorundasınız. Oturduğunuz yerde konuştuğunuz her kelime yoldaşlık olmalı. Sana bir şey katmalı. Sen de ona bir şey katmalısın. Onun gözleri yeşil diye sevmemelisin. Omuzları iri diye, sportmen diye seçmemelisin. Arabasının anahtarı şu ya da şu marka diye onun peşinden koşarsan koştuğun şeyden tekamül edersin. Omuzlarından tekamül edersin. Gözlerinden, parasından, malından, mülkünden, başarısından. Seni ezer. Tüm hikayeler böyle biter. Sonu yanlış olur. Nedir ya aşk? Nasıl olmalı bu aşklar? Beden bedene birleştiğinde aşk mı oluyor? Ya da biri veriyor, biri devamlı koşuyor onun peşinde. Bu mudur aşk? Eğer böyle aşkların içindeyseniz, denge yoksa, biri daha çok veriyor, biri daha çok alıyorsa, hatta bir de üstüne üstlük narsizlik varsa, ben haklıyım, ben biliyorum, benim dediğim gibi olacak deyip o tutkunun içinde, hapishanenin içindeysen, telefonun başında arasın diye bekliyorsa yanlış, felaket olursun. Aşk bedenle karşılanırız. Ruhla otururuz masalara, ruhla otururuz sohbetlere, Ruhtan ruha bağlantı olmadıkça, bedenle karşılanıp ruhunuzla arılanmadıkça sonu hüsran olur, felaket olur, yanlış olur. Aşk seni yüceltmeli, varlığına varlık katmalı. Onunla oturduğunda o saate bakmamalısın. Onunla bir şey yaptığında zaman durmalı, mekan durmalı. Aşk. Çocukların anası olsun diye mi seçiyorsun onu? Ya da yaşlandığında bana bakar, aileme bakar diye mi seçiyorsun onu? Aybaşı derdi düşünmem diye mi seçiyorsun? Ya da faturaların farkında bile olmadan rahatça para harcayayım diye mi? Eğer böyle beklentileriniz varsa beklentiye girdiğiniz için kuantum alanda dolaşıklık yaratırsınız. Çünkü biz beden değiliz. Ve bunların hepsi bedensel ihtiyaçlar olduğu için ve bedensel hayaller, hedefler, zaferler olduğu için oralardan, o açtığınız kuantum alanlarından büyür, büyür, büyür. Aşkınız sizi aldatır. Aşkınızın parası bir gecede biter, iflas eder. Aşkınız hep başka birilerini seçer, seni seçmez. Çünkü sen ona şunu diyorsundur. Arabanla varsın, koltuğunla varsın, gücünle varsın, malınla, mülkünle, yakışıklılığınla, güzelliğinle varsın. Ben senin ruhunu görmüyorum. Sendeki bunları görüyorum ve bunlara aşığım. Ey yüce Allah'ım, beni onun parasıyla döv, beni onun güzelliğiyle döv. Hep kıskanayım, onu bir evin içine hapsedeyim. Oyunun içinde aslında kendini hapsedersin. Sonu yalnızlık olur, felaket olur, yanlış olur. Yanlış derken de kendine yanlıştan bahsediyorum. Kimseye yanlış yapmazsın sen. Yaptın mı sadece kendine yanlış yaparsın. Kendi çukurunun içinde, kendi mağaranda, kendini çıkmaz sokakta hapsedersin. Herkes kendi yolundan sorumludur. Herkes kendi yolunun yolcusu. Acizane hepimiz kendi yolumuzun hocasıyızdır. Eğer sen bu videodan sonra neler beklediğini, kazanımlarının ne olduğunu ve aşkını aslında bedelli bir aşka çevirdiğini fark edersen kazanabilirsin. Aşkı, onun ruhunu, aynı ruh olmayı. Aşk, parçala beni. Aşk, yerden yere vur beni. Aşk, yükseklere çıkar. Aşk, yerlere düşür. Aşk, güç savaşlarının içinde kaybet beni dersen eğer, Yüce Allah sevgili Peygamberimizin bir hadisinde olduğu gibi, eğer sen beni birinden çok seversen onu senden alır, oradan imtihan ederim demiş. Çünkü sen aşkın ve tek ilahi aşkın Allah olduğunu unutmuş. Allah'ım bu dünyada sen yukarıdasın, bu dünyada o var dediğin için o aşktan acıları tekrar tekrar, çaresizliği tekrar tekrar temize çeker, üstüne üstlük kendini hasta eder, yaşayan bir ölüye çevirirsin. Eğer böyle aşklarınız varsa bu videodan sonra Oturun bir düşünün. Aşktan beklentiniz ne? Tek bir aşk var. O da ilahi aşktır. Allah aşkıdır. Allah aşkıyla yürürseniz bu yolda devamlı size verir, verir, verir. Bir hayalin peşinde koşup bütün varını yoğunu, gücünü ona harcamak değil midir? Ama burada bir insana olan aşktan bahsetmiyorum. Hayalinize olan, hedefinize olan aşktan bahsediyorum. Bir hayvana olan aşktan, anneye babaya olan aşktan, Allah'ınıza olan aşktan ya da yaptığınız işe olan aşktan. Ama siz onu kişiselleştiriyorsanız, onu bir sınırlamanın, tapunun içine koyup değiştirmeye çalışıyorsanız tabii ki Hint kumaşı olur ve sizi oradan döver. Aşkın çeşitleri vardır. Sizi bazen yükseğe götürür, bazen aşağı. Siz gelin bugün hayalinize aşık olun, işinize aşık olun ama en önemlisi şah damarınızdan yakın olup kendinden özene bözene seni yaratmış Allah. Gelin kendinizi tanıyın, kendinize aşık olun. Ama hala bir eş olarak bir aşk bekliyorsanız son nefesinizi vermeden önce günün birinde bir yerde o aşk karşınıza çıkacaktır ve gözleriniz gözlerinle buluştuğunda ne onun kısa uzun, ne cebindeki parasını, ne orasını burasını, ruhunu göreceksin ve aşk bütün engelleri aşacaktır. Sen onu bozmadan alabilirsen eğer. Belki de çok kez karşınıza çıktı aşk bir yerlerde ve siz sınırlamalarınız, beklentileriniz ve kuantum dolaşıklıkları yarattığınız duyguları deneyimlemeye geldiğiniz bu dünyada başka beklentileriniz olduğu için o kafede, o masada oturdu ve gitti. Ya da o otobüste karşılaştığınız farkına bile varamadınız. Aşk ansızın gelir, kalbe girer, ruhu sever. Geldim ben, özlediğin ben, beklediğin ben, bene geldim der. Bir gün, bir anda, bir yerde geldi geçti. Hadi bu videodan sonra yakalayalım mı onu? Aşkla kalın, sevgiyle kalın.